Evet, gelelim deniz börülcemize.
Hı hı.
Ee, bizim orada çok sevilen bir e, ot diyeyim.
<chuckles>
<laughs> Deniz kenarlarında yetişen, kendinden tuzlu e, bir sebze.
Hı hı. Hı hı. A, denizin demek ki o tuzundan herhâlde şey yapıyor, iyotlu bir, eee, sebze.
İyot, ha, aynen, aynen, aynen deniz kenarlarında yetişiyor.
Hı hı. Ben de bugün ilk kez tadacağım deniz börülcesini.
Ee, umarım beğenirsiniz.
Ege yöresinden, eee, hani, eee, farklı bir börülce var, eee, onun, ııı, zeytinyağlısını falan yemiştim.
Aha, evet.
Eee, çünkü bizim gelinimiz de Ayvalıklı.
Hı hı. Hı hı.
Onu yapmıştı ama deniz börülcesini hiç tatmamıştım.
O da çok güzel. Bu da kendine has bir tadı olan bir, e, bizim oraya <chuckles> has bir sebze.
Güzel bir sebze.
Hı hı.
Başlayalım o zaman.
Tamam. Ee, şimdi bunun püf noktasını söylemek isterim.
Heh.
Ee, kaynatırken şey, e, börülcelerimizi haşlarken içerisine tuz koymuyoruz. Çünkü kendinden tuzlu olduğu için e, biz eklersek çok daha tuzlu olur ve yen, yenmez hale gelir.
Hımm. Evet. Hımm.
Hiç tuz kullanmıyoruz bunda.
Tamam.
E, güzelce haşlıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra bunun da sadece eziyetli kısmı ayıklanmasında.
Hımm.
E, saplarından güzel bir şekilde tutup çektiğimiz zaman haşlandıktan sonra, yani yaklaşık on dakika falan haşlanıyor.
Evet.
Sapından tutup çektiğimiz zaman çok güzel bir şekilde ayrılıyor.
Hı hı. Ama haşladıktan sonra temizleyeceğiz. O zaman daha rahat oluyor diyorsunuz.
Tabii, tabii haşlıyoruz önce, sonra soğutuyoruz hem elimiz yanmasın diye hem de şoklansın diye.
Tamam. Hı hı. Tamam.
E, güzel bir şekilde tuttuğumuz zaman e, çok güzel sıyrılıyor. E, kılçıklı bir kısmı var, o kısmı atıyoruz.
Harika. Hı hı. Atıyoruz.
Bu yeşil kısımlarını kullanacağız.
Hı hı.
E, bunlardan size güzel zeytinyağlı bir salata yapacağız.
Harika, başlayalım o zaman.
Tamam. Şimdi e, ben şöyle pratik bir yöntem geliştirdim kendimce. Normalde üzerine direkt de dökebiliriz.
Hı hı.
Ben bir kasede bu sosu hazırlıyorum. Çok daha kolay oluyor.
Evet.
Hem de homojenize bir şekilde dağılmasını sağlıyor.
Hı hı. Hımm. Ama salata soslarında insanlar, eee, artık yavaş yavaş en çok ona gitmeye başladılar, değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Birçok, eee, salatayı yaparken böyle zeytinyağlı, içine, işte, limon, sirke, işte, birtakım balzamik soslar falan da şimdi çok meşhur oldu ya salata sosları.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, evet. Aynen öyle.
O şekilde onları karıştırdığımız zaman daha güzel oluyor salata.
Aynen öyle. E, limonumuzu ekliyoruz üzerine zeytinyağımızın. Yani tamamen damak tadınıza kalmış bir şey.
Hı hı.
Zeytinyağı, işte limon sosunu kendinize göre miktarını ayarlayabilirsiniz. Biz genelde göz kararı yapıyoruz bunları.
Tamam, tamam.
Kendiniz nasıl seviyorsanız o şekilde.
Hı hı.
Evet, sarımsaklarımızı da ezdik.
Hı hı.
Evet, e, sosumuzu hazırladık güzel bir şekilde karıştırdık ve salatamızla buluşturuyoruz.
Hı hı. Ne güzel bak, şeyin sarımsak ezeceği nokta nokta <chuckles> şekilleri de çıkmış.
<chuckles> Evet.
E, ben bu salatayı yaparım canım, böyle deniz börülcesi olduktan sonra kolay yani, değil mi?
Aynen aynen, çok basit aslında.
Basit ama Hıh, ama
Bunun zorluğu da temizlenmesi.